Rahat durun, rahat durun. Dur, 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 bırakacağım sizi, dur. Dur, dur. Şşş, hadi. Dur, dur oğlum bir dur. Rahat dur, bir rahat dur. Rahat dur. Ne var? Bozo dur. Dur oğlum, dur, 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 dur. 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 Dur oğlum bir dur bakayım, bir dur. Sakin. Bırakacağım, bir dur. Şşş. Dur bekle. Bekle, bırakacağım, bekle bekle. Dur oğlum bir dur dur. Ha, kal o zaman burada. Bırakmıyorum. Şşş, rahat durun. Rahat durun, rahat. Rahat durun. Dur oğlum bir. Sen dur. Böyle köpekler birbirine girdiler. Bu kan içinde kalmış. Şöyle. Kan içinde. Diğeri de burada bizim köpek kızana gelmiş değildi. Ben şimdi daha yeni geldim. Burada değildim. Bak onu aldım içeri attım şuraya. Burada dursun diye. Burada bu da normal 8 aylık gelmemesi lazım. Ama şu tutmaz zaten, gelmedi de zaten tam. Ben geldim, yetiştim, içeri aldım bunu. Şimdi bu Kafkas çoban köpeği. Bu da çoban köpeği. Bu Kafkas. Zor ayırdım değerli dostlar. Bunlar birbirine girmişler. Şöyle. Kan içinde. Bu da burada. Altta. Bozo! Nereye? Buraya nereye gitti ya? Bozo! Ya! Ya! Bağlıydı değerli dostlar köpekler. Ben de bugün hastaneye gittim geldim. Biraz önce şöyle oraya bağlamışlar. Çözdüm zaten bunları. Bunlar ben gelene kadar birbirine girmişlerdi. Buradan da aşağı atlamaz herhalde. He? Ne? Şöyle. Evet değerli dostlar şöyle. Köpekler hala birbirine girdiler, gördünüz. Şöyle boza doğru. Gel oğlum gel. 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 Ben zaten bağlamışlar. Bunlar da erkek köpekler değerli dostlar. Şöyle sizlere göstereyim. O orada. O orada. Bozo. Oğlum sen bir şeye karışma. Kenarda dur. Sen izle. Sen o abilerin işine karışma. Onlar büyük köpekler. Onlar birbirine. Sen kenarda izle. <laughs> Sen de o yaşa gelmemişsin.
Evet değerli dostlar. Bunu buraya koydum. Şu aşağıda. Buradan çıkamaz. Bu da burada bekliyor. Vallahi şöyle. Hadi ineyim. Bu da bıcırık burada. Şu zincirleri de bir açayım değerli dostlar. Şöyle geldim. Bırakacaktım zaten. Baktım kargaşayı gördüm. Demin zor ayırdım birbirinden. Bu kan içinde kaldı zaten. Orada da birbirine girdi. O da ağzından çengelleri battılar. Aslında zırhlı gibi çengelleri var değerli dostlar. Şöyle. Bu şekilde. Bayağı birbirine girdiler. Bu da burada bekliyor. Ya bu zaten bağlıydı. Onun karnı açarlar değerli dostlar. Karnı aç olduğu için daha şöyle şu kovasını alayım da mama falan vereceğim. Köpekler de oldu. Aynen buraya. O kızgınlığa gelmiş değerli dostlar. Heh, şöyle göstereyim sizlere. Zaten aşağıda şu bir tane de şurada var ya, yeni gelmiş köye, şu siyah bir köpek bakın tam şurada duruyor. Akıllı bir köpek ama demin kediyi boğuyormuş, zor kurtarmışlar. Birisi bırakmış. Şu topa hala hala rahat durmuyor. Oradan atlayacak neredeyse. Aha. Buradalar. Şimdi şöyle sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu da şu bozaya bir şeyler vereyim, mama vereceğim değerli dostlar da ortalık çok karışık. Böyle bir kısa vlog atayım dedim. O kızgınlığa gelmiş, hele bakalım. Ben yavru tutmaz zaten abi değerli dostlar. Ufak mı? Hani ha, burada bekleyecek de sabaha kadar artık. Şöyle. Bununla bu birbirine girer daha. Hele gel. Değerli dostlar. Burada o yeni siyah köpek. Siyah köpek yeni gelmiş. Ha! Şöyle. Onun peşine aşağı doğru gidiyor. Bozo da geldi. O siyah köpek bizim köyün değil değerli dostlar. Başka yerde gelmiş ama aslında güzel bir köpek. Şöyle. Abi çıkmış ya yine. Ya, ya, gel buraya. Gel buraya. Neredeyse şöyle. Buraya kadar indiler. Ben içeri koymuştum daha aşağı hayvanlara indim. İçeriden çıkmış. Çıktım. Gel buraya bozo. Ya topal ayağıyla hala rahat durmuyor ha. Gel buraya.
Hello. Şu an kar içinde kalmış bu. Gel, gel hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Hadi. Bunu götürüp içeri tekrar koymam lazım. Herhalde aradan çıktı değerli dostlar. Dur Bozo dur. Dur zaten elimi mahvettin sen. Dur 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 dur. Dur. Ulan şimdi birbirine girerler ha. Aha. Birbirine girdiler değerli dostlar. Gerçekten kötü girdiler. Dur kızım dur. Hep senin yüzünden oluyor. Dur. Vallahi. Şşş. Hadi. Hepsi birbirine girdiler değerli dostlar. Şöyle. Ben de yapacak bir şeyim yok. Hadi. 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 <laughs> Şerefsiz. Rahat durun bir rahat. Hadi gel. Hadi yürü. Hadi. Hadi. Hatta <laughs> kötü biniyorlar birbirine ama sabaha kadar birbirini bunlar parçalarlar. Bu zaten gitmiş. Hadi. Şöyle. Tekrar getirdim. Şu içeriye koydum çevirmeye. Bu burada. Bak kapıyı açmaya çalışıyor bakın. Kapıyı açmaya çalışıyor bakın. Demin açmış. Ama bu sefer bu şansı vermiyorum. Şöyle. Bayağı birbirine girmişler bunlar değerli dostlar. Orada, o da yukarıda. Bozo da burada. Bekliyor. Yapacak bir şey yok. Bakayım ne yapıyor içeride. Şöyle bakın bu burada. Daha kızana gelmiş ama. Yavru değerli dostlar. O içeride. Şöyle buraya koydum. İçeride duruyor aşağıda. O burada, buradalar. Bekliyorlar. Böyle bir kısa vlog. Köpeklerle sizlere göstermeye çalıştım. Bizi izleyen herkese teşekkürler diyorum. Değerli dostlar.
Hah. Şuna bakar mısın? Şit. Hadi çekil oradan. Bıcırık. Çekil oradan. Çekil. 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 Ha orada otur oğlum. Otur orada. Dedesi hoşça kalın.